Hasan Sabbah, Haşhaşilerin efsanevi lideri. Hasan Sabbah, İslam tarihinin en tartışmalı ve gizemli figürlerinden biridir. on birinci yüzyılda Nizârî İsmâilîler olarak bilinen bir mezhebin lideri olarak tanındı ve Alamut Kalesi'ni merkez haline getirdi. Buradan Haşhaşiler adı verilen gizli bir örgüt kurarak siyasi suikastlarla dönemin güçlü liderlerini etkiledi. Onun liderliği disiplinli bir örgütlenme ve mistik bir sadakat anlayışıyla tarihe geçti. Hasan Sabbah, stratejik zekası ve manipülasyon yeteneğiyle hem korkulan hem de hayranlık duyulan bir figür haline geldi. Eğitim ve inanç sistemini kullanarak takipçilerini mutlak bir itaate yönlendirdi. Alamut'ta kurduğu kütüphane, dönemin en büyük bilgi merkezlerinden biri olarak kabul edildi. Hasan Sabbah'ın kurduğu düzen sadece İslam dünyasını değil, tüm Orta Çağ siyasi dinamiklerini derinden etkiledi. Öldükten sonra bile öğretileri ve örgütü uzun yıllar boyunca efsanevi bir gücün sembolü olarak varlığını sürdürdü.